Burada mısınız? Bir ses alabilir miyim? Hoş geldiniz. Sayın Kaymakamım, Sayın Daire Amirlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün üç dört Ekim Dünya Yürüyüş Günü vesilesiyle bizler de burada dünya yürüyorsa Çorlu haydi haydi yürüyordur diye buluştuk, toplandık. Ee, bu amaçla buradayız. Öncelikle Sayın Kaymakamım Hulusi Doğan'dan güzel bir konuşma arz edeceğim. Ama mikrofonu vermeden diyorum ki arkadaşlar planımız şu. Konuşma sonrası güzel bir ısınma hareketi. Tülin Hocam bize bunları gösterecek. Ardından Orion'a kadar hep beraber keyifle yürüyeceğiz ama kaldırımdan yola inmeden, güvenle, güvenlikle ve Orion'da güzel ikramlar bizi bekliyor olacak. Şimdi mikrofonu Sayın Kaymakamımıza arz ediyorum efendim.
Evet çocuklar, tabii konuşan Toplum Sağlığı Merkezi Başhekimimiz. Bugün doktor hanımın dediği gibi dünya, dünyada artık bugün yürüyüş günü ama amaç nedir? Amaç insanları hareket ettirmek. Bakınız artık devrimizde maalesef ki yediden yetmişe herkes spor konusunda eskisi gibi hareket konusunda sınırlı. Eskiden bu kadar internet, bu kadar televizyon, bu kadar e, insanların oturması yoktu. Şimdi artık maalesef ki çocuktan büyüğe herkes akşama kadar oturuyor. Spor yok. Sürekli olarak dengeli beslenmeye dikkat etmiyoruz. Maalesef sürekli internetin başında, televizyonun başında saatlerce, günlerce oturuyoruz. Tabii bu ne yapıyor? Hem sağlığımızı, hem fiziksel, hem sosyal, her türlü dengeli yaşamımızı alt üst ediyor. Bakınız Havuzlar Parkımız yürüyüş için uygun. Bakınız bizim buradan hemen ilerideki stadyumumuz akşam yürüyüşler için uygun. Önerlere doğru yürü, İstanbul'a doğru yürü, Tekirdağ'a yürü, doğru yürü ve her yerde yürüyebiliriz. Bizim yürüyüşü artırmamız lazım. Hep birlikte haydi büyükler, amcalar, teyzeler, ablalar, kardeşler, çocuklar yürüyüşe davet ediyorum. Daha sağlıklı bir nesil için, daha mutlu bir nesil için, daha huzurlu bir nesil için hep birlikte yürümeye diyorum. Sizleri Orion'a kadar yürümeye davet ediyorum. Orada da ikrar, ikramlarımız var. Hep beraber bugün başlayacağız. Ama sadece bugün değil, her gün yürüyeceğiz. Her gün hareket edeceğiz. Sizleri, bütün gençleri kutluyorum. Sizlere iyi günler, saygılar sunuyorum.
Kolumu uzatıyorum. Çapraz. Diğer kol. Evet, geriye. Diğer kol. Birleştirdim, çektim, çek, çek, çek. Evet, açtım. Yan taraf. Diğer yan. Evet, bekle. Kolu uzat. Evet, aynı şekilde diğer taraf. Evet, göğüs kafesimi açıyorum. Aç geriye doğru, aç iyice. Evet, arka sırt kasları. Evet, ayaklarımı açıyorum. Uzanabildiğim kadar aşağıya. Evet, tek yön. Diğer yön. Evet, birleştiriyoruz. Ayakların arkası gerilecek şekilde çok acıdığında uzanabildiğin noktaya kadar uzan. Evet, kollar geriye. Ayak bileğini arkadan tut. Başı içeriye doğru vermeye çalış. Evet. Açıyoruz. Aç ayakları, uzan. Kalçayı geriye verdim. Uzanabildiğim kadar. Evet, geriye. Evet, topla.
Ne kadar finali varsa.